Bugün kalan ömrünün ilk günü ve geçiştirilemeyecek, idareten yaşanamayacak kadar değerli. Kenarda beklettiğin, kutularda sakladığın takılarını tak. Giymelere kıyamadıklarını, özel gün için sakladıklarını giy. Yaşıyorsun, bundan daha özel gün mü olur? Şimdi benimle tekrar et. Ben adı harika olan kendi adını söyle. Bu bedende yaşamayı seçmiş çok özel bir ruhum. Ben buraya tamamlanmaya, yoluma devam etmeye, faydalı olmaya, Tanrı'nın iyiliğini, güzelliğini, ışığını yansıtmaya, öğrenmeye, hatırlamaya, hatırlatmaya geldim. Çok değerliyim, hem de çok. Kendi varlık değerimi kimseyle kıyaslamadan görmeyi seçiyorum. Hatalarıma rağmen değerliyim. Eksiklerime rağmen değerliyim. Rahatsızlıklarıma rağmen değerliyim. İlahi akışın değerli bir parçasıyım. Olmam gerektiği için buradayım. Halının desenindeki vazgeçilemez bir renk gibi varlığım dünyaya gerekli olduğu için buradayım. Şimdi derin, kocaman bir nefes al ve bu bilinci kalbine mühürle.